Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your Missing someone.
Merhaba arkadaşlar, yeni Clash of Clans videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi derlediğim saldırılar var. Kendi saldırılarımı göstereceğim. Yeti atıcı saldırısı yapıyordum. Normalde yeti atıcıyı çıkardım. Yerine süper büyücü koydum. Çünkü süper büyücünün hani en son bir iki tane gösterdiğim videoda ne kadar OP olduğunu görmüştünüz. Şimdi atıcıyı çıkartarak yerine süper büyücü koydum. Bakalım yeti süper büyücü saldırıları nasıl oluyor? Şimdi böyle bir köy var. Standart bir köy. Her zaman göreceğimiz gibi. Normalde burada sadece tek değiştirdim. Ne yapıyordum? Atıcı alıyordum bunların yerine. Şimdi süper büyücüyü kullanmayı denedim. Bir baktım atıcı arkasında, yani yeti arkasında bayağı bir iş yapıyor. Saldırımı stilimi değiştirmedim. Şuraya baktığınız üzere yine koruyucumu kenar kısmı temizliyorum. Uçan kışlamı yine koruyucumun ters tarafından atıp iki kanadı temizlemeye çalışıyorum. Ortadan yine kendime koridor açacağım. Büyülerimi de değiştirmedim. 4 tane deprem orta koridoru açmak için. Bir tane de zıplamam var. Yani takılmasınlar diye ordumu hızlıca içeri sokacağım ve süper büyücüleri korumaya çalışarak bu saldırımı noktalamaya çalışacağım. Yani şu ana kadar iyi gidiyor. Yani 5500 kupadayım ve bir tane daha saldırım kaldı. Rakipler 8 tane saldırısının hepsini yaptı. Yani bir dezavantajı yok. Sadece biraz büyücüleri işte gördüğünüz gibi peş peşe buradan saldım ama bazen buna dikkat edin. Üstüne geldiği zaman kötü oluyor. Buraya gelir gelmez, içeri gelir gelmez koruyucunun özelliğini basarak onları biraz daha canlı tutmam lazım. Çünkü vurduğu etki birden fazla yere işlediği için önemli. Yani ana yeticilerin ardına ana etken gibi bir şey olmuş oluyor. Bir de yeticiler de zaten başlı başına iyi hasar verdiği için, öfkeyle beraber daha fazla hasar verdiği için tadından yenmemiş oluyor. Yani şu ana kadar ben deniyorum. Başka deneyen var mı bilmiyorum ama bence kullanılabilecek bir ordu. Yani günde 4-5-6 tane kılıç çıkardım ben 2 günde. Onun için çekmeye çalıştım. Çünkü hoşuma gitti saldırı. Bir bakalım bu köyde farkındaysanız iç kısmı rahat şekilde temizlediği için süper büyücü yetilerim herhangi bir şey kalmadı. Okçu kraliçemin özelliği duruyor ve koruyucuları zaten korudum arka kısımda. Koruyucuların ilk etapta ölmemesi bu köyü üçlemiş, yani üçlememe sebebiyet verdi diyelim. Kanal kısımları da büyücülerle, bebe ejder yardımıyla temizlemiş oluyorum. Yani direkt savunmalara yöneldikleri için içeride kısımda savunmalar ağırlıklı olduğu için savunmalar aradan çıkınca geriye köyde bir şey kalmamış oluyor. Tabii ilk bu köyle bu orduyu baz almayalım. Diğer savunmalarımı da göstereceğim ben size. Böyle hızlandıralım. Başka bir şey kalmadı çünkü. Diğer bir saldırıma geçelim ben. Böyle diğer bir saldırıya bakalım. Savunma düzenine bakalım.
Diğer köyde bu aslında çok iyi oldu. Tam diğer köyün bir önceki saldırdığım savunma stilinin biraz ters stili. Bu farkındaysanız hemen hemen herkese bu kupa tarzında gelen bence bir savunmalar. Yani ezberlenmiş gibi bir şey oldu artık. Bu iş kanadı açmam benim için, çünkü savunma ağırlıklı yer olduğu için süper büyücüler buraya girerse zaten burayı çok rahat alacakları bölge. Şu üçlü var. Muhteşem üçlü biraz bana sıkıntı yaratır. Bu çizdiğim bölgeyle yuvarla aldığım bölgeyle şu cehennemi alırsam geri kalanları ordum çok rahat alacaktır. Zaten duvarların yakını şu kısımlar beni yormayacaktır. Yine duvarları aşmadan oraları süper büyücümü alacağı için bu alt kısım fazla önemsemiyorum. Oraya şuraya kadar sokmam lazım ordularımı. Bir bakalım koruyucunun özelliğine, yine şu tarafta basacağım. Zıplamamı attım. Orta kısmı açtım. Şöyle temizleyeyim. Koruyucumla güzel şekilde sol kısmı temizledikten sonra sağ kısmı çakıştayla temizledim ve koruyucuyu ordumu oraya salarak içeri yönlendirmiş oldum. Farkındaysanız bak, süper büyücüleri saldım ya, öldürmeyeceğim onları orada. Direkt koruyucunun özelliğine basmış oldum. İçeri kadar girdiler. Şu an 8 saniyelik süresi hala devam ediyor. Şimdi bitti ve bir öfkeyle beraber içeriden çıkmaya çalışacağım. Aşağı doğru geldi. Süper büyücülerim hala ölmedi ve içerideki kısımları temizliyor. Kaya saçanın bir tanesi gitti. İki tanesi aynı anda gitti. Süper büyücüm hala duruyor. Son bir tanesi de gitmiş oldu ve kalan bir köyün düzenine bakalım. Bak bir tane, son bir tane burada kaldı ve köy yani sıfırlandı. Tam dediğim gibi bir tık böyle bir düşündüğümden geri oldu. Çünkü dedim şurayı da alır. Tabii koruyucu yardımıyla da kalan kısımları öldürürüm. Çünkü burada bana bir şey yapamayacak. Yani duvarları kırıp da öldürmeme gerek olmadığı için okçum çok rahatlıkla alacaktır. Koruyucumun olmaması bir dezavantaj ama kraliyet şampiyonumun özelliği durması buradaki savunmaları alacaktır ve geriye de zaten herhangi bir şey kalmamış oluyor. Bir tane duvar kırıcı da iç kısmı temizledi. Koruyucu kalan savunmaları çok rahatlıkla alacaktır. Köyde hiçbir şey kalmadı zaten. Yani bence süper büyücü iş yapıyor Yeti'nin arkasında. Bu benim fulllediğim diğer bir saldırı köydü. Yeti süper büyücü saldırısında bir bakalım. Diğer bir üçlediğim köy var. Onu da size göstermeye çalışacağım. Bir bakalım o nasıl bir şey. Bunda bir tane buz golemi aldım. Çünkü cehennem kuleleri farkındaysanız çok iç içeydi. Çok iç içe olduğu için öyle almak istedim. Bunda da bir tane buz golemim, 6 tane yetim, 7 tane süper büyücüm var. Bu köyü biraz sana gel beni üçle diye yapmışlar ama iç kısımları böyle olan köylerde ya da deprem atıp temizlediğimiz köylerde nasıl çıkıldığını gösterdim. İç içe bazen millet bunları böyle yani troll diye giriyor ama 190'larda 80'lerde kalabiliyorlar. Ona dikkat edin. Hiçbir köyü küçümsemeyin. Bu benim biraz şanslı köyümdü. Böyle kek gibi geldi. Arada böyle köylerin gelmesi de insanı rahatlatıyor sonuçta. Çok rahat çünkü fulleniyoruz bu seviyelerde. Arada bizim de üçlemiz çünkü şeyleri da full. 75, 25, 75, 50 seviyede. Savunmalardan bir topları full gözükmüyor. Sol kısmı çok güzel uçan kışla ve bombacı yardımıyla açtım. Sağ tarafı da koruyucum temizliyor zaten. Herhangi bir kenar kısımlarda şey olmadığı için rahat ilerliyor. Onu fazla bekletmeyeceğim. Artık içeriye girmeleri lazım. Çünkü klan kalesi de boşaldı. Ordum içeri girip öfkeyle beraber şu kısmı çok rahatlıkla temizlemesi lazım. Bir de tabii o duvarları olmadığı için aslında 4 tane depremimi şu an atabilirim. Hiçbir şey yok. Koruyucumun özelliğine bastıktan sonra gerisi artık süper büyücünün temizleme görevi. Hepsi iç içe olduğu için çok hızlı çıkacaktır. Gel tazıya çok güzel yerde denk geldiler. Kenar kısmında onları halledecekler. Tam büyücülerin işine yaramış oldu biraz. 3 tanesi hepsini hemen hemen hızlı şekilde temizlemiş oldu. 2 yeticim var. Kraliyet şampiyonumu yeniden sattım. Şöyle üst kısma çıkayım. Yani böyle bazen de köylerin iç içe olmasına aldanmayın. Yani çok fazla birden fazla şeye hızlı aniden dönüş yaptıkları için fullenebilirsiniz. Bu sırada koruyucunuzu iyi kullanın. Eğer sayar olanınız full değilse hani benim gibi sıkıntı yaşarsınız. Hiçbir köyü bu seviyede önemsememezlik yapmayın. Diğer bir mesela saldırdığım köy var. Yani çok milim kaçırdığım köyler de var. Aslında ondan da bir tane göstereyim full yerine. Mesela şöyle bir köy var. Bir de bu savunması farklı bir köy. Cehennemlerin iki tanesi çoklu. Böyle çoklu cehennemler her zaman böyle şeyleri, süper büyücülere ya da atıcılara problem olmuştur. Balonlara problem olmuştur. Buna dikkat edin böyle köylere saldıracağınız zaman. Ben yine hiç standardımı bozmuyorum. Yani taktik hemen hemen her köy fark etmez. Dik köy geldi, kare şeklinde geldi ya da dağınık köy saldırılarında her zaman iki uç noktasını belirliyorum. Koruyucu bir taraftan, uçan kuşların bir taraftan temizliyorum. Çünkü her zaman orta hattan yetimi salacağım için önemli olan iç kısma kadar, yani savunmanın yoğunluk olduğu kısma kadar girebilmem. Buradan farkındaysanız 1, 2, 3, 4 tane X yayın burada. Salacağım kısımdan barbarı salacağım kısımdan burada kraliyet alacağı için iyi, bu tam burada kalıyor. Şurayı duvarla takılmayacaktır. Burada duvarda takılmayacaktır. Yani buradaki iki savunmayı alacaktır. Onun için benim için içeri kadar sokmak önemli şu aşamada. Süper minyonlar çıktı. Ordumu hemen içeri yönlendirip öfkelendireceğim. İki öfkemi nerede kullanacağıma iyi bakın. Zaten direkt koruyucu zehiri atar atmaz öfkelendirmeyle beraber şeyi kullandım. Koruyucunun özelliğini kullandım. İçeri kadar katledecekler. Şuraya geldiği zaman gel bir tane daha şurada öfkemi kullandırıp klan kalesinden gelen son bir öfkem kaldı. Onu da iç kısımda atacağım. Şöyle hiç yani öfkesiz bırakmıyorum çünkü hızlı şekilde ilerlemeleri lazım. Yetilerin agresifliğinden biraz yararlanmam lazım. Artı tabii bir de şurada melekler öfkeyle beraber ordumun canını maksimumda tuttuğu için, yani kolay kolay azaltmadığı için o öfkenin koruyucularıma verdiği etkiden de yararlanmak istiyorum. Koruyucudan çünkü buraya gelene kadar bir tanesini öldürdüm. Böylelikle bu köyün de üstesinden gelmiş oldum. Tabii şöyle bir şey var. Şimdi onun dezavantajını yaşayacağız. Buraya içeri girdiğim zaman farkındaysanız dur şöyle göstereyim kalemle. Şunu alamadık. Hadi kraliyet şampiyonum bunu aldı diyelim. Ama şuradaki cehennem kaldı. Ne dedim en başta video başlamadan önce? Cehennemler dedim. Böyle süper büyücülerin şeylerin korkulu rüyası. Hani bakmayın çok hasar vurmadığı zaman elektrolarına şeylere vurmuyor ama tek kaldığı zaman ordu da döndüğü zaman birden fazlasını aynı anda alabiliyor. Süper büyücüleri katletti. Haliyle kalan savunmayı da bu tek başına yıpratacaktır bayağı bir şey. Çünkü direkt buna gelmiyor. Kenar taraflarda gezdiği için, buna da kimse vurmadığı için Haliyle orada ona gün doğmuş oluyor. Bir bakalım %90. Yani bu aşamada %95 yani 96 üstü de alsanız 99 da alsanız 32 kupa 8 kupa gitmesi yani insanı üzüyor açıkçası. Fulllemek her zaman iyi. Bak böyle dolanıyor sanki yani fullenecek gibi ama tabi yetilerin sandıklarında da ufak şeyler olmadığı için hiçbir şey yaramıyorlar. Ölüp gidecek yani. Eğer olsaydı biraz cehennem kulesini alabilirlerdi. Hem süreden de kayıp. İçeri noktada diyorum sağa sola iyi temizlemediğimiz zaman böyle problemlerle yaşayabiliyorsunuz. Bunu da hani bunu görün diye yaptım. Çünkü her zaman her şey iç kısmında bitiyor. Zaten kenarları bir şekilde temizliyorlar. Burada önemli nokta gördüğünüz yerlere buradaki kaya saçarı uçan kışlar artı barbar yardımıyla aldım ama buradakini de kraliyet şampiyonu düşündüm. Şunu bizim ordu aradan çıkarması lazımdı şuradan girdiği vakit ama çıkarmadan sağ tarafa yöneldiler. Bu da hem zaman kaybı hem de ordumuz zaten eritti. Otomatikmen yüzde kaç? %98'de 32 kupada kalmış olduk. Mesela normalde süper büyücünün yerine atıcı aldığım zaman nasıl yapıyordum? Onu da bir size göstermiş olayım. Onu da bir açık gözlü görelim. Şimdi onda da böyle bir köy var. Yine mesela atıcı almışım 6 tane. Diğerinde 7 tane süper büyücüm vardı. Eğer süper büyücü yerine atıcı alsaydım da yine saldırımı değiştirmeyecektim. Yine aynı şekilde bakın koruyucumu atıyorum. Sağ kısma, sol kısma uçan kışlayla temizleyeceğim. Hiçbir zaman stilimi değiştirmiyorum. Süper büyücü de alsam, şey de alsam. Bununla biraz belediye kenarda hani zeplin atıp direkt temizleyebilirdim ya da orduyu kenardan sokabilirdim ama hiç o riske girmiyorum. Alışmış geldiğim yani yeti atıcı ya da yeti süper büyücü saldırısının dışına çıkmamaya çalışıyorum. Sonuçta sonuç odaklı. Hadi full dediğim için her köyü bu şeyle düzenli herhangi bir sıkıntı olmuyor. Genelde %60-70 oranında fulllemiş oluyorum. Oradaki biraz çıkan yavru ejderha gibi şey problem yaratıyor yetilerime. Oraya aslında kraliyet atabilirim ama harcamak istemiyorum. Okçuma döndü. 3 tane öfkem var. Bekletiyorum belediye binasına girene kadar. Girdiler. Belediyenin özelliği açıldı. Öfkelendirdim. Hızlı şekilde atlamalar için. İlk öfkeyi belediye binasında kullandım. İkincisini iç kısımda kullanacağım. Biraz orada yani dolandıkları için hava püskürtmesi beklettim açıkçası. Biraz yani süresi gitsin diye. Ve ikincisini atar atmaz ordum iç kısmına girdi. Daha şimdi yeni hasar almaya başlayacaklar. Orayı da at kısmını şeyle deprem büyüsüyle açtığım için farkındaysanız bu kısım kabak gibi açıldı. Herhangi bir şey kalmadı. Ordumun iç kısmına da kraliyet şampiyonumu yolladım. Buradan tek yollasam biraz sıkıntı olabilir. Cehennem var. Kraliyet şampiyonu olduğu için de kraliyet şampiyonumu üst kısımdan yollayıp da hemen erkenden harcatmak istemedim. Ordumla beraber yolladım ve bayağı bir yine Savunmalara yüksek hasar olduğu için bak Barbar Kral kilitlendi. Yine hemen harcamamak için canını biraz özelliğine basıp Barbar Kral'ın da özelliğine basıp Kraliyet şampiyonumu orada yaşatmaya çalıştım. Çünkü farkındaysanız araya karışsa bile savunmalara fazla hasar vuruyor. Direkt savunmaya etkili. Odaklı olduğu için Kraliyet şampiyonum çok rahat geldi. Yani Kraliyet şampiyonum gittiği yerden sonra Okçu Kraliçem kalan vazifeyi yerine getirecektir. Cehennem Kulesi hemen ona kilitlendiği için de hemen erkenden öldürmemek istiyorum. Özelliğine bastım. Canı full olsun diye. Çünkü kilitlendirip ona kaldıktan sonra çok az canı kaldığı için buradaki çoklu cehennem onu indirecektir oradan. Onun için şu an farkındaysanız savunmayı yani kitledi oldu bir topu oraya kilitledi. Bu koruyucu böyle durumlarda çok gereksiz <laughs> yerlere vuruyor. Ordunun yöneldiği yerlere vuruyor. Yani savunma ona vursa da o savunmaya dönmüyor. O biraz bence kötü bir şey ama tabii oyunu öyle tasarladıkları için artısını eksisini düşünmüşlerdir. Böyle süper büyücü saldırısını gösterdim. Yeti süper büyücü de tabii standardı nasıldı benim yaptığım saldırının? Yeti atıcı saldırısını göstermiş oldum. Ha, bugünlük bence yeter bu kadar. Diğer eğer devam edersem, ordumu değiştirmezsem bu saldırının gidişatına göre size bunlarla ilgili yeni video çekmeye çalışırım. Bence bugünlük bu kadar yeterli. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.